Evet arkadaşlar, sonunda sesli video çekmeye karar verdim. Bugün e, Minecraft'ta at evcilleştirmeyi göstereceğim. İlk başta bir at yaratıyoruz. Böyle abi gözüne satayım. Walking Dead'tekilere benzedin. E, sonra bu ata önüne hay bale koyuyoruz. Yer bu. E, altın elma vereceğiz ata. Elimizde bir şey yokken sağ tıklıyoruz. Ee, ve basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi evcilleşti. Left, e, left shift yapıp aşağı iniyoruz attan. Ee, ilk başta da horse armor koymanıza gerek yok. Saddle. Saddle'a at koyuyoruz şu şekilde. Ben horse armor'u da koyayım. Ee, aslında böyle sürüldüğünü göstereyim. Böyle mağaraya falan da inebilirsiniz. Mağaraya inen tek mal. Ee, şu şekilde. Bunu da taktıktan sonra böyle bir artist görünümlü atınız olabilir. Sürersiniz böyle canı sıkıldığı zaman. Ee, yemek yeniyor mu? Nasıl yemek veriliyor veya acıkıyor mu? Tam emin değilim. Yani emin olmadığım için bir şey demiyorum. Ama eğer öyle bir şey varsa e, yazarsanız iyi olur. Ben de öğrenmiş olurum. E, bugünlük iyi, iyi günler arkadaşlar.